Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani size bir şey tanıtacağım. Woohoobox kutusu tanıtacağım. Arkadaşlar benim Yağmur diye arkadaşım var. Onun da YouTube kanalı var. Yağmur Cengiz yazınca çıkıyor. Onun da kedilerini falan tanıtıyor. Bir de woohoobox kutusu açtı. Ee, ve o bazılarınız biliyor belki. O woohoobox kutusunu açtıktan sonra bana verdi. Ama içine woohoobox hediyeleri değil, kendi yaptığı hediyelerden koydu. Bunu sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben şurada kenarda duruyorum. Ve şöyle bir kutu. Şurasına kalp yapıştırmış. Şöyle göstereyim. Ops. Şurada ben yazdım ki Yağmur Cengiz, Asel Deniz Tuzcu en iyi arkadaşlar yazdım. Süper. Hı, tamam. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Kamerayı. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir kutu. Evet şöyle hemen açalım. Şöyle göstereyim. Nasıl açsam bilmiyorum ki. Şunu şöyle yapayım. Ay arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar bir türlü şey yapamadım, açamadım. Evet, şöyle şuraya koyayım en iyisi. Evet, tamamdır. Şimdi şuradan açalım. Bakalım neler var. Şöyle. Aman arkadaşlar bir olmadı. Ups. Böyle dursun arkadaşlar. Şunu kenara çekeyim. Elime bir tane şöyle zarf geldi. Açıyoruz bunu. İyi ki doğdun Asel yazıyor. Asel ve Yağmur isimlerimiz. Dedim zaten bahsettiğim için bir şey olmaz. Bu şekilde şurada yüzler var. Mutlu, bu da mutlu, bu da mutlu. Bu ekşi bir şeymiş gibi. Bu üzgün ağlıyor. Ah yavrum, bu da mutlu. Bayağı mutlu yani. Hmm, bu da ekşi bir şeymiş gibi yine. Bunu birleştiriyorsun aslında da ben öyle bir şeyle yapıştırmış ki çıkarmak istemiyorum. Çıkarınca çünkü batar. Çıkarınca batar. <laughs> Ee, şimdi bunu şu kenara koyuyorum arkadaşlar. Şöyle kenara. Ve bir tane daha bir şey alıyorum. Kutunun içinden şöyle. Diyor ki sevgili Asel, ben Woohoobox'ıma kavuştum ama woohoobox e, kutuma sekiz tane hediye koydum. Umarım beğenirsin. Yağmur Cengiz. Şuraya çok bayıldım ama ya. Buna bayıldım. Acayip bayıldım.
Bunu kutunun üstüne mi yapıştırmış? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Neyse, bunu da kenara koyalım. Ve diğer kartlara geçelim. Bir dakika arkadaşlar, alamadım. Şöyle bir tane açmam lazım. Hı. Seni çok seviyorum yazıyor. Buralarda üçgenler var böyle. Çok şeker. Ha, çok şeker. Şunu da kenara koyayım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin lütfen. Hele şükür. Şimdi açıyoruz. Şöyle dursun be. Heh. Şöyle de gördüğünüz gibi bir karton var. İçinde sevgili Asel, doğum günün kutlu olsun yazıyor. Burada yine seni çok sevgili arkadaşım, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun yazıyor. Ama nedense şuralar pembe. Şura anlamadım. Burası da pembe. Ve arkadaşlar burada yazıyor ki, yazıyor ki, yazıyor ki. Hemen şöyle göstereyim. Aman aman aman. Asel, iyi ki varsın. Canım arkadaşım. Yağmur, Asel, kalp, sonsuzluk işareti Yağmur. Ee, seni çok seviyorum. Canım kankim, canım iki bin on yedi. Canım Şubat'ım, yani canım Şubat'ım yazıyor. En iyi arkadaşım yazıyor. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı tekrardan sabitlemem lazım. Sabitledim. İşte bu da böyle kenarda kalsın. Ve şimdi hediyelere geçtik. Arkadaşlar burada da kartlar var yani. Hmm. Şöyle sekiz tane şey var. Ee, süslü saç tokası. Saç tokası hangisi olabilir? Ha evet arkadaşlar bu. Ben bunu genellikle bilezik olarak kullandığım için. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bunu topuz olarak, yani topuz yaptığınızda etrafına sarıyorsunuz. Şu şekilde sarılabiliyor. Hani böyle şey yaparsınız öyle saatler olur ya. Bunun gibi. Öyle bir şey işte. Arkadaşlar koluma takacağım. Ah. Ay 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 ay. Gördüğünüz gibi koluna, kola da takılıyor. Aslında yalnız bana bunu saç için verdi ama ben kol için kullanıyorum genelde. Ama bazen de annem saçımın topuz yaptığında saç için kullanabiliyorum. Evet, birinci hediyemiz bu. Şimdi ikinci hediyemize bakalım. Kurdele'li taç. Burada hemen belir, belirtiyor zaten kendini. Şöyle çok şeker. Zoomlasana şu kamera. Neyse. Şöyle çok güzel bir taç. Çok uzaktan göstereyim yoksa siz göremiyorsunuz. Ay ay ay. Arkadaşlar bir dakika. Azıcık daha kamerayı yukarı çekeceğim. Aa!
Sanırım oldu. Bilmiyorum yani. Neyse. Üçe geçelim. Sihirli Krallık kitabı. Şurada olmalı. Evet, şurada. Sihirli Krallık kitabı. Ben bunlardan hiç almamıştım. İlk defa oldu bende. Daha da okuyamadım. Çünkü bir sürü kitabım var ki. Ops. Burada çok güzel. Ama maalesef maşallah bütün çıkartmalar gitmiş. Yemiş Yağmur bütün çıkartmaları. Aa! Ay neyse gösterdim işte. Bu böyle de bir kitap. Bunu kenara koyalım. Ve dörde geçelim. Mamut Akademisi kitabı. Şurada. Ah, Mamut Akademisi kitabı. Bu da bu. Aynı kitaplardan. Bakın arkadaşlar. Bunun da çıkartmaları ölmüş. Arkadaşlar ben bu arada Yağmur'un bir tane videosuna katılmıştım. Göstereyim. Evet söyleyeyim dedim yani orada. Bunu okuyacağım herhalde. Ondan sonra bunu falan okurum. Ve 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 arkadaşlık kalbi. Arkadaşlık kalbi hangisisin? Hangisisin sen? Bilenin arkadaşı. Evet, arkadaşlık kalbi şu. Bu. Bunun içinde yani. Bu değil. Arkadaşlar bildiğiniz gibi de bunlar e, gerçek Woohoobox'tan çıkıyor. Bu da sahte değil de yani. Yağmur yaptı bunu da bana. Açıyoruz. Dıt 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 dıt. Bunu hamurdan yapmış arkadaşlar. Üstünde böyle simler var. Sarı simler var. Siz şöyle çok göremeseniz de sarı simler var. Bu kalbin yarısı. Yarısı da Yağmur'da. İnşallah saklıyordur. Yağmur, e, yorum yaz bana. Saklıyor musun, saklamıyor musun? Bana acil yorum yazman lazım Yağmur. Bu da burada dursun. Nerede? Kartlarım nerede? Heh. Buradaymış. Arkadaşlar kalbi. sekiz sorulu saç stili kağıdı. O da arkadaşlar şurada en dipte. Ama bunu çıkarmak için uğraşamayacağım. Şöyle göstereyim. Küçük bir gösteriş. Ee, bir de bilezik var. Bilezik de bunun içinde arkadaşlar. Dın dın. Arkadaşlar. Ay, ay nasıl bir çıkma şekliydi o. Şöyle ve benim koluma asla olmaz. Yani olmadı da zaten. Yağmur oysa bunun aparatını getirecekti. Hala getirmedi.
Niye getirmedin Yağmur? Niye getirmiyorsun? Bu da böyle güzel bir bilezik. Şöyle çıksın dışarı. Ve kalpli arkadaşlık taşı. O da budur herhalde. Maşallah taşa bak yani. O kadar büyük bir taş ki. Yarısı da yok taşın. Biraz ilk böyle elime aldığımda bayağı ağırdı ama şimdi biraz hafif geliyor yani. Böyle guaj boya. Bunun adı guaj boya mıydı? Neyse öyle boyalarla boyamış. Çok güzel. Çok güzel. Ve arkadaşlar bitti. Evet bitti. Keşke bitmeseydi. Neyse. Sonsuz koysaydı keşke. Altına da seni çok seviyorum var. Bu niye kaldı diye soracaksınız. Bana bunu ikinci sınıfta mı? Üçüncü sınıfa başlarken, ikinci sınıfa başlarken mi ne vermiştim? Şöyle gerçek ağaçtan. Ve burada Asel yazıyor. Çok güzel. Gerçekten kalem kullanılabiliyor. Şuraları bıçakla falan açılıyor. Bu aslında burada değildi ama bu da bana Yağmur'un bir hediyesi olduğu için bunu da buraya koydum. Evet. Bunu zaten kısaca bir gösterdim. Evet arkadaşlar, woohoobox kutumuz bitti. Bitti bitti bitti. Evet arkadaşlar, woohoobox kutumuz bittiğine göre vedalaşma zamanı. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, ee, başka ne vardı Asel? Yorum yorum. Ha, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bu benim üçüncü videom. İkinci videoyu atacağım. Bir türlü atamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.